Gemiyi iyice azıya aldı bunlar. Gündüz vakti sokakta el ele sarmaş dolaş. Mahallenin ahlakını bozuyor. Bir de hoca diyorlar buna ya.
Bu böyle olmaz. Gidip soralım.
Soralım soralım.
Doğru ya, bu kadar da olmaz artık.
Uygar Bey, burada fırtına kopmak üzere. Sanırım Ali Hoca'nın evine gidecekler.
Güzel. Hemen geliyorum. Bittiğin gün bugündür Ali Hoca. Takacı seni öldürmeden itibarın ölecek.
Ee, Duygu Hanım, hoş geldiniz. Ben de tam size bakacaktım. Nasılsınız?
Polisler saldırganları yakaladılar mı diye soracaktım. Beni de şahit yazdırsaydınız. Ben de ifade verirdim.
Ya ben e, ifade verdim memur beylere. E, öyle şahide falan gerek yokmuş yani.
Nasıl şahide gerek yokmuş ya? Öyle şey mi olur?
Değil mi? Doğru yani. Ben de anlamadım vallahi.
E ne güzel buraları eski haline getirmişsiniz.
Eh, biz burada bir hayal kurduk değil mi? Hem ne demişler? Hayalleri kurşun işlemezmiş.
Kurşun. Silah milah hepsinden nefret ediyorum.
Ulan takacı.
Her gün başka yüzünü görüyorum.
Ya tamam, ne güzel canın sıkılmaz işte.
Sıkılıyor. Çok sıkılıyor. Ya sen bana nasıl yalan söylersin ya?
Ne yalanı Sevda, hangi yalan?
<laughs> Bak o kadar fazla yalan söylüyorsun ki hangisini söylediğini şaşırıyorsun. Sen de haklısın.
Yalan değil Sevda, sadece erteledik. E sonra gideriz.
Hmm, kendin gidersin. Ben sana gelmeyeceğimi söyledim.
E niye böyle yapıyorsun Sevda? Niye biraz beni anlamaya çalışmıyorsun?
<laughs> Sizi anlayabilene aşk olsun hocam. Söylesene, bu yalanlar da hocalığına dahil mi? Ben gidiyorum.
Sevda. Tamam, söyleyeceğim.
Hı. Söyle, ne söyleyeceksin?
Dışarıdaki çiçekçi aslında bir suikastçıydı.
Ne?
O yüzden gitmekten vazgeçtim.
Seni mi öldürmeye çalıştı yani?
Keşke sadece beni olsa. Beni ve sevdiğim herkesi öldürmekle tehdit etti.
Bir sen kaldın Sevda abla.
Anlamadım.
Ali Hoca'nın sevdiği sana bir şey olmasın ne olur. Ali Hocam hepten kahrolur.
Ali. Ali ben sensiz ne yaparım?
Ya ben sensiz? Kapıya bakayım.
Ayıptır hoca. Nedir bu yaptığın senin? Hiç sana yakışıyor mu?
Ayol, hoca dedik bağrımıza bastık. Mahalleliye böyle mi örnek olacaksınız?
Bu mahallenin bir şerefi namusu var. Bu ne biçim bir şey? Ali Hoca diyoruz bir de.
Ali Hoca böyle yapmazdı ama bu kız bozdu onu.
Ali Hoca yapmaz öyle şeyler. Ali Hoca kim bu kız? Ne sıfatla tutuyorsun onu evinde?
Ateş olmayan yerden duman çıkmaz.
Doğru diyor, doğru. Ayıptır, günahtır. Böyle olmaz. Bizim mahallemizde böyle şeyler olmaz. Arkadaşlar peşin karar vermeyelim. Ali Hoca yapmaz öyle şeyler.
Kızı da eve atmış işte. Görmüyor musunuz? Yapmaz diyorsunuz bir de.
Nasıl bakacağım milletin yüzüne? Ayıptır, günahtır. Bir de hoca olacak. Hocayı da yoldan çıkardı demek.
Kız bozdu onu.
Yok mu?
Sarmaş dolaş dolaşıyorlar mahallede utanmadan.
Bizim mahallemizde böyle şeyler olmaz. Girmiş hocanın kanına belli.
Güzelim mahallemizi ne hale getirdiler.
Yalan tabii, öyle değil bunlar. Ayıp ya, ayıp.
Amma darlar. Güzelim mahallemizi ne hale getirdiler.
Ben Ali'nin karısıyım. Evlendik biz.